Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ümit.
Ben Zeynep.
Yine güzel bir video ile karşınızda olacağız. Biraz uzun zaman oldu ama yine tabii ki Türk şarkıcılarımıza, daha doğrusu Manifest'e dönelim dedik.
Evet.
Sizlerden gelen yorumlar üzerine hangi şarkıyı çekiyoruz?
Snap.
Snap'i çekelim. Evet. Hemen lafı uzatmıyoruz.
Ben Snap'i zaten biliyorum. Sen ama ilk defa izleyeceksin.
Ben evet yorumlarda en çok herhalde en çok Snap geldi.
Snap, en çok Snap'i söylediler. Aynen.
Onun için şimdi bakacağız. Güzel bir şarkı olduğundan eminim. Çünkü bize manifest izleyin dediler. Ama hep en çok izlenenlere biz baktık sırayla da en çok da Snap şarkısı var yorumlarda.
Ha, yorumlarda. Tamam.
Belki de en çok sevilen şarkılardan birisi herhalde Snap.
Öyle demek ki bu kadar istediklerine göre.
Evet. Önce izleyelim. Sonra değil mi? Önce komple bir izleyelim.
Tamam.
Sonra bakalım.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptın. Giderek buna şaşırdım sandın. Geleceğimden parlak lipstick sürdüm, 0 gramsın yok kalsın.
Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de, telefonun arka planında gezsen de olmaz. New York, Bali, Paris hiçbiri kesmez. Bir zamanlar sen yeterli, şimdi hiçbir şey yetmez.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendin, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme.
Kaçma kovalama, senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama, senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Sana alkış yok anca finger snap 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 snap.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendim, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme.
Kaçma kovalama, senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama,
Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Manifest ya. <laughs> Çok güzel, çok eğlenceli.
Yani gerçekten ben de dinledim ama niyeyse enerjik başladı ve başladığı gibi bitti.
Evet, evet, çok enerjik.
Hiç böyle nefes almadan sanki, değil mi?
Çok enerjik. Başlangıçtaki Zeynep Oktay değil mi?
Hı hı.
O baya baya uzun bir söylüyor orada.
Hmm.
Uzun söylüyor. Burası sen daha önce klipte konuşmuştuk. Manifestival alanı anladığım kadarıyla.
Aynen. O ilk şey demişlerdi yorumlarda sanki, değil mi? KTS.
Galiba tanıtım galiba.
İkinci Snap.
Aha.
Üçüncü de şey. Neydi?
Arıyor mu?
Hayır. Arıyor değil. Manifest. Manifest diye de şarkıları var.
Manifest. Ha. Ha, bilmiyordum bunu.
Hı hı.
Şimdi burada tam böyle klibe girerken şey sesleri geldi. Ortam sesi var yani.
Hı hı.
O alanın sesi falan da geliyor. O çok güzel.
Evet evet. Aynen.
Hadi başlayalım biraz. Hem de yorumlamış oluruz.
Hadi bakalım.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptın. Giderek buna şaşırdım sandın. Geleceğimden parlak lipstick sürdüm, 0 gramsın yok kalsın.
Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de.
Güzel bir raple başladı.
Evet, orası güzel zaten de ben de burada Lidya'nın girişini çok beğendim. Çok böyle yumuşak.
Hmm. Ben Lidya'dan sonra Süheyda'ydı.
Evet.
O girer girmez şarkıyı bir anda bir değişik alana atıyor. O çok ben de ona.
Ben Lidya'yı amatörde beğenmiştim.
Ha.
Bayağı bir şey. Burada da çok güzel yumuşacık girmiş.
0 gramsın yok
Bence Süheyda.
Yapardım baktım.
kalsın.
Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de. Telefonun arka planında kesem de olmaz. New York, Bali, Paris hiçbiri kesmez. Bir zamanlar sen yeterli, şimdi hiçbir şey yetmez.
Ortada mı kaldın pardon?
Ya Mina bu saç ne kadar çok yakışmış ya.
Hemen.
Çok farklı saç aslında.
Hangisi?
Mina'nın saçları uzun ya.
Hmm, hmm, hmm.
Hani çok yakışmış ona.
Evet.
Turuncu mu? Şu an kızıl galiba. Ama burada turuncu çok güzel. Bir de bu dansları çok güzel. Çok rahat dans ediyorlar.
Evet. O şeyde arada bir intro var. Orada çok güzel dans ettiler.
He he.
Orada zaten müthişti. Oraya gelince söyleyecektim ama sen şimdi söyleyince söyleyeyim dedim.
Sonraları değil mi? Aynen. Ha, yok yok, ben de söylemeden geçemedim yani. O kadar rahat dans ediyorlar ki. Çok güzel yani.
Evet. Süheyda'nın buradaki girişi şeyden güzel.
Hı hı.
Şarkıyı bir yere attı burada hemen.
Şey Mina.
Mina mı bu? Ben Süheyda zannettim.
Mina bu kız. Hayır. Sueda şapkalı.
Ha, çok pardon. Çok pardon.
<laughs> Mina.
Çok pardon. Süheyda hangisi burada?
Saçları böyle. Sueda bu.
He, tamam. Emin misin?
Şunu da göstereyim.
He, bu.
Hilal o.
Hilal, o da Hilal'di. Tamam tamam.
Sueda burada.
O zaman bu şarkıda Mina'nın giriş yerini çok seviyorum.
Ama o şekilde bir kere daha giriyor olabilirler belki. Orada acaba Sueda mı giriyor?
Giriyor giriyor. Muhtemelen bakalım bakalım bence yine.
Tam emin değilim. Bakalım.
O zaman benim söylediğim yer buraydı arkadaşlar.
Hı hı.
Mina'nın giriş yeri.
Üzülmüş gibi rollendim, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme. Kaçma kovalama.
Burası çok Sueda.
Senin gibisini çok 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 gördüm.
Ya şeyi karıştırdım. Bu.
Hilal'le Sueda'yı mı karıştırdın? İkisi de şapka takmış ya.
Söyle, ben bu arada ikisi de tarzı aynı. İkisini de aynı kişi sanıyorum. Her geldiklerinde. Hilal sanıyorum ben ikisini de. Süheyda mı bu?
Evet.
He, ikisi de sanki ama böyle aynı giyinmiş gibi. Ben hep Hilal geldi zannettim.
Şapkaları benziyor.
Şapka evet, yüzlerinde tam direkt.
Bol pantolon aynı zaten.
Çünkü Süheyda Eskişehir'de böyle daha böyle örgülü gibiydi galiba saçları. Daha böyle keskin bir vokaldi. Süheyda'nın sesi öyleydi, onu hatırlıyorum.
Ama bu şarkı zaten şey onunla alakalı.
Ha yok, ondan bahsediyorum. Süheyda'nın oradaki yüz şekli falan farklı olmuş yani burada.
Hmm.
Ama Hilal'i sanki daha böyle yüzü tanıdık geldi.
Bence şapka biraz Sueda'nın yüzünü kapatmış. O yüzden sen anlayamamışsın.
Ha, anlayamadım valla. Onu hep Hilal zannettim.
<laughs>
Onun için Süheyda'yı da şey zannettim. Mina zannetmişim ya.
Affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama.
Heh, Hilal.
Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Sana alkış yok anca finger snap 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 snap
Burası çok güzel. Ben oradaki müziği çok beğendim.
Evet, o müzik güzel.
Ne şeyi bilmiyorum ama tam oradaki tam buradan itibaren başladıkları o şey çok güzel.
İnanılmaz da güzel dans ediyorlar. Evet. Finger Snap'de buradaki dans komple çok harika.
Dans. Hmm.
Bir de böyle şimdi geri falan yaptılar. <laughs> Çok zor bu arada hareketler.
Tabii ki zor.
Ya bu dans zor. %100.
snap snap snap.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendim, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme. Kaçma
O danstan sonra bak şarkının yine giriş şekli güzel oldu. Yani çok güzel bağlanmış.
Yumuşak yumuşak giriyorlar sonra yükseliyor değil mi?
Ha, yumuşak girdiler. Mesela şarkının başında rap girmişti. Ama mesela burada o rap'i çıkartmışlar.
Hı hı.
Direkt vokalden girmişler.
Evet.
Yine çok güzel olmuş orası.
kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 Gördüm affedemem hayır.
Söyle.
Sesin gelmiyor hiç yok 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 bye bye.
Ne güzel geldi. Ama güzel.
Aha. Çok çabuk bitiyor sanki, değil mi?
Şeyleri de güzel. Manifest ya. Money manifest ya. Oradaki isim şeyleri çok güzel.
Şarkı şeylerde, şarkılarında değil mi isim manifest geçmesi güzel bence de.
Hı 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 hı.
Güzel oluyor.
O güzel. Çok güzel. Ortam güzel. Direkt festival alanını çok güzel yansıtmışlar.
Heh, aynen ben de tam onu diyecektim. Şey kızların yaşlarına uygun. Çok güzel.
Evet.
Eğleniyorlar sadece yani.
Evet.
Etrafındaki herkesin eğlenmesi çok güzel.
Herkes coşuyor orada.
Aynen.
O güzel. Başka bir not daha söyleyecek miydim? Unuttum sanırım. Söyleyecektim ama unuttum.
<laughs>
<laughs> O zaman şarkı güzel.
Beğendin mi şarkıyı?
Şarkı çok güzel. Ha, yaz şarkısı gibi böyle.
Ben zaten yazın çıktı.
Ya, böyle yaz kıpır kıpır eden, insanın içini kıpır kıpır eden bir yaz şarkısı. Şeyi söyleyecektim, hatırladım.
Haziran'daydı şey sanki.
Ayrılmış olan bir sevgiliyi.
Ha evet tabii.
Ha, senin peşinde koşmayız.
<laughs> Bye bye.
Giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir.
<laughs> Öyle diyor ya zaten.
İmza manifest.
<laughs> Evet evet evet.
Snap. Değil mi? O ya, anlamı o. Giden gitmiştir. Arkadaşlar bu şarkının anlamı giden gitmiştir.
<laughs>
Gittiği günde bitmiştir.
Aynen. Takmıyoruz.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Aynen. Tam öyle.
Güzel ya, bu şarkılar güzel oluyor. Atarlı falan oluyor ama bir de böyle yaz şarkısı gibi kıpır kıpır olduğu zaman çok tatlı oluyor.
Ya bayağı kıpır kıpır bence de ve diyorum ya şey yani hani ilk başta gerçekten direkt enerjik başlıyor. Sanki nakaratıyla başlıyormuş gibi.
Evet, evet.
Hiç durmadan sürekli dans ediyorlar zaten yani bayağı hareketli dansı bence bayağı yorucu görünüyor.
Hmm. O aradaki introdaki dans mükemmel. O senin durdurduk ya.
Evet yani hiçbir yavaş yavaş yeri yok gibi yani hani sürekli hareket halindeler yani bayağı yorucu duruyor.
Evet, evet. Orada bir de nasıl kıvrak bir fiziğe sahip oldukları, esnek ya da kıvrak mı dersiniz, hepsi var orada.
Hı. Aynen aynen bence de öyle.
Onu da gösteriyorlar. Şimdi biz amatör klibini izlemiştik.
Hı hı.
Fakat amatör klibinin dans pratiğini izlememiştik.
Aynen.
Bir de istedik ki bir dans praktisini mi diyelim?
Bırak diye.
Pratiğini pardon.
Ya da dans pratiğini.
Heh.
<laughs> Türkçeleştirelim.
Ya hem Türkçe İngilizce hepsi gitti.
<laughs> Dur bakalım.
Onu izleyelim dedik. Çünkü biz bu hızlı dansı çok beğendik.
Evet.
Buradaki dansları çok güzel.
Ama şu an amatörü izleyeceğiz.
Şarkıda amatörü izleyeceğiz.
Şey değil, Snap değil.
Evet evet, amatörü izleyeceğiz.
<laughs>
Amatörü de sonradan dinleye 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 ben şu an çok çok beğendim.
Aa, tabii canım.
İlk dinlediğinde oturmuyor tabii, haliyle hiçbir şarkı oturmuyor.
E tabii ki tek dinlemeyle aynen öyle. Sonradan çok beğendik. Yani çok dile takılacak bir şarkı yani.
Evet. Yalnız burada hani ben hangi şarkısındaydı dedim ya, Arıyor'daydı galiba ya. Hani Arıyor şarkısındaki dans biraz kolay olabilir demiştim.
Hı hı hı.
Evet.
Arıyor, arıyordu.
Muhtemelen Arıyor'ydu. Çünkü orada çok yavaş dans ritimleri vardı. Ezberlemesi kolaydı.
Hı hı.
Ama hadi yo, ben denemedim.
Ne yaptın, denedin mi?
Siz deneyin izleyelim abi ya.
<laughs> Her şeyi bekliyorum.
Bu kadınlara yakışıyor şimdi yani. Yapmayın o kadar da lütfen.
<laughs> Şu an Esin uçuyor galiba.
Ha. Evet, güzel başlıyor ama burada bayağı hızlılar. Hadi bakalım izleyelim.
Bakalım.
Bir şey diyeceğim ya, şu dans pratislerinde gerçekten şeyi çok seviyorum. Ayak seslerini. Esin'in ayak sesleri geliyordu. Çok seviyorum onu.
He, ayak sesi. Bir de ben bu galiba tam bu video yayınlanmadan önce bir lansman videosu çıktı.
Hı, şarkı yayınlanmadan önceydi galiba.
Aslında ben onu da izlemek istiyordum ama bu lansmanda dans ediyorlardı sadece. Belki o da olabilir. Emin değilim ama biraz bundan önce çıktı.
Hı hı.
Ben dans videosu olarak eğer bu çıkmasaydı ona bakacaktım. Ya o çok küçük bir alandaydı.
Hı hı hı. O çekimler çok şey değildi değil mi?
İyi ki evet. Yani küçük bir alanda sanki zaten tanıtım yeriydi.
Ama o şey resmi olarak şey yapmadılar galiba.
Evet.
Çekmediler. Bu daha güzel yani o yüzden.
Bu arada orada da mükemmel dans ediyorlar. Özellikle o lansman videosunu bilenler şu anda biz konuşuyoruz zaten çoğu insan biliyordur Manifest hayranları.
Hı hı.
Ya o kadar küçük bir alanda süper dans ettiler.
Ya
Yani onu da izlemek isterim ama zaten burada daha geniş geniş daha güzel anlayalım diye.
burada da göreceğiz zaten. Ben de şeyi merak ettim. Yani bunun da şey videosu vardı. Bir tane performans, bir tane de bu vardı.
Hı hı.
Hani bunu merak ettim çünkü sadece kendileri, ya diğer tarafta da kendileri ama klip olunca karışık oluyor. Ben böyle tek bir odada daha çok beğeniyorum.
Evet. Tabii tabii.
Direkt görünüyor.
Dans pratik bu işte.
Aynen aynen. Güzel görünüyor yani.
Ama iki video arasında şöyle bir fark var. O lansman olan yer arkadaşlar dar bir yerdi ve dar alanda muazzam dans ettiler yani.
Tabii. Hmm.
Çok iyilerdi. Hiç birbirlerine karışmadılar.
E burada yaptıklarının aynısını orada yapmışlardı.
Ama olsun ya, böyle küçük alan insanı rahatsız eder yani.
Tabii ki, tabii ki.
Ben bir dansçı için tabii tabii geniş.
Kolunu açamazsın düzgün. Aynen.
Orada hiç aksamadılar. Müthiş dans ettiler. Ama biz geniş açıdan daha rahat rahat izleyelim diye bunu istedik.
Açıyorum.
İsimlerini tek tek söyleyeyim bari. Süheyla mıydı o? Hayır.
Mina.
Mine.
Ay çok güzel girdi şey. Bu arada ben dans praktisi izlemedim şeyin ya.
Ya.
Aşkım tekrar geri aldım ya. Çok güzeldi orası. Tekrar. <laughs> Bir dakika.
Allah aşkına kimi anlamadın?
Anlamadım değil. Ben bunun dans praktisini izlemediğim için şu an her şeye şaşırıyorum yani. <laughs> Çıkışları teker teker.
Mecbur bir yerden çıkacaklar.
Baksana çok güzel.
Vay, kapıdan geçiyormuş gibi.
Hayır, ayna yapmışlar bence orayı.
Ayna mı? Ulan ben de tam kötü kötü salladım.
Aynada Hodri Meydan diyor ya.
Bakalım.
Bak tam ayna yapmışlar sanki. Zeynep'le böyle yapıyorlar bak. Bak.
Aa, aynen, aynen, aynen.
Gördün mü? <laughs> Yemeyiz.
Tebrik ediyorum. Sesini biraz açayım mı? Yanlış mı oldu? Pat. Ses durdu. Ayak sesi. Çat çat çat. <laughs> Aa,
Aa, çok iyi burası.
Hilal değil mi? Hilal gerçekten Hilal'e durduramadan Hilal'e gerçekten baya baya yakışıyor yani.
<laughs> Ay. Değil mi?
Baya baya yakışıyor.
En öndeyken biraz geri al bak tam oradan. Heh.
Evet, tam öne geldiğinde.
Heh, aynen.
Dediğin gibi ayak sesleri vuruyor pat pat.
Çok güzel ayak sesleri. Hepsinin aynı anda yaptığını gösteriyor o ayak sesleri.
Hilal'e muazzam.
Tek bir ses oluyor çünkü.
Evet, evet. Bir de şey diyorlar yani ahenkle dans ediyor diyorlar ya. Gerçekten kızlar şu anda ahenkle dans ediyorlar. Hepsi bir arada. Koreografi olma. Ya koreografi dansın bu şeyi güzel. Tek başına dans hiçbir anlamı yok.
Ya evet. Böyle daha güzel görünüyor yani görsel olarak.
Koreografi kalabalık. Tabii kalabalık dans her zaman.
Dur, sıkılmadım reddetmekten. Seni çok üzdüysem devam edeceğim. Yine bozdum oyunu. Yokmuş rakiplerin, hiç yokmuş yanlışların. Ama sandıkların gülmekten zor duruyor. Ama bu sefer knockout, ister yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine?
Vay.
Sor. Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu sonra baş. Sen anca boş laf ama.
Bu belden olan hareket çok yakışıyor.
Çok iyi.
Böyle böyle yapıyorlar ya, müthiş müthiş tamamlıyor şarkıyı.
Kesin çok zordur yani o.
Şarkıyı çok iyi tamamlıyor o belden hareket.
<laughs>
Taktik, maktik, işler yok. Başta inandım, bir kere yaptım çok.
Çok güzelmiş burası.
İstedim ben, istemedim değil. Kalbimin ortasında bu eridi. Kurdun tuzaklar, düştüm inatla. Yenildin bana ama sen kafamın içinde oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu sonra baş. Sen anca boş laf ama.
Oo, çabuk Ay göremedim ya. Ay son şeyi göremedim.
Bitiş güzel.
<laughs> Ha doğru.
Bu şarkı bu şarkı insanı nefes nefese bırakır.
Şey finish şeyi değil mi? Ay aynen. <laughs> Bana ne oluyorsa.
Bu şarkıyı dans ederken şarkıyı söyleyemezsiniz yani. Nefes nefese bırakır. Kızlar çok başarılı, çok iyiler.
Çok güzeldi aynen.
Yani şey güzel, özgün. Kendilerine özgü de bir dans. Hareketler.
Evet. Bu Snap'le mesela amatör arasında da fark var yani ay farkı.
Tık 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 tık. Hı hı.
6-7 ay sonra falan çıkmıştır belki.
Evet.
Hani bak mesela ne kadar farklılar ve kendilerini gittikçe daha çok geliştiriyorlar yani.
Evet, evet, evet.
Hani ikisi farklı tarzlarda. Ama amatör de çok güzel.
Manifest kesinlikle üstüne koyacak ya.
Snap de güzel.
Üstüne koyacak.
Yani eğer önümüzdeki sene de tekrar albüm çıkartırsa çok güzel olur yani hani üst üste.
Çıkartır bence. Yani insanların desteği de çok iyi. Bence üstüne koyacak.
Evet evet.
Bakalım.
Aynen bayağı güzel yani dansları şeyi yani birbirleriyle uyumları hepsi bayağı güzel.
Evet. Evet, evet. Yani bir şey bazen özellikle dansta yani bir kişiyken bir şey anlam ifade etmiyor. Bence böyle kalabalıkken mükemmel bir şey çıkıyor ortaya.
Ya işte grup olunca böyle güzel oluyor işte ya.
E tabii ki, tabii ki.
Bilmiyorum tam takım şeyi yani hani böyle.
Onun için de şu anda insanların desteği var. Belki de bu kadar.
Evet bir de bence bizde pek bu kültür yok ya. Şu an herkes bilmiyorum yani herkes pozitif diye düşünüyorum.
Hmm.
Çok güzel yani inşallah böyle global global diyoruz.
Pozitif, pozitif. Ya bizde tek başına dans eden şarkıcılarımızdan Edis var mesela.
<laughs> İnşallah oralara giderler.
Ama o bile ne yapıyor? Yanına hep ekip alıyor yani.
Tabii ki tabii ki.
Dansçı alıyor. Çünkü niye? İhtiyaç. Sahnede ihtiyaç.
Ya görsel olarak daha güzel duruyor aynen.
Evet, evet, evet. O bakımdan
Yani kızlar bayağı güzel yani bayağı iyiler.
sonraki yeni şarkılar çıktıkça devam edeceğiz.
Hı hı.
Manifest'i desteklememizde, videolarımızda.
Hı hı.
Beğendik. Güzel.
<laughs>
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.